Futbol Hafta Sonu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Kaan ve babamla Samsunspor Fenerbahçe maçına tepki göstereceğiz. Baba, senin maç öncesi yorumlarını alalım.
Evet, maç öncesi tribünlerde çok güzel görüntüler var.
Evet.
Samsun seyircisi koreografi hazırlamış kırmızı beyazlarla. Şöyle söyleyeceğim, zor bir deplasman Fenerbahçe için.
Evet.
Samsunspor'a baktığımızda 8 maçta 6 galibiyet almış. Fenerbahçe için zor olacağını düşünüyorum. Buradan tabii Fenerbahçe kayıpsız geçmek isteyecektir.
Evet.
Tecrübesini konuşturacaktır. Bekleyip göreceğiz. Yani ben güzel bir oyun bekliyorum. Bol gollü bir maç bekliyorum.
Ben de.
İki takım da böyle yani tempolu bir oyun bekliyorum ama bakalım. Beklediğimiz oyunu görebilecek miyiz? Maç birazdan başlayacak ve göreceğiz. Maç başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz.
İki takıma da başarılar diliyoruz.
Bakalım ne olacak.
Denge kaybı Fenerbahçe şans getirebilir. Şimdi ceza alanı içi
Bak.
Aha.
tehlike büyüyor. Gol pozisyonu çaprazda. Ortaya doğru
Gol.
Gol.
şimdi.
Yuh be.
Ah be.
Döndü. Tehlike geçmedi. Bir vuruş daha yine
Aynen.
Of of of.
savunma. Üst üste.
Bilmiyorum,
Vallahi karşı karşıya atamadı Dzeko.
Vallahi Dzeko atamadı vallahi ya.
Fener buradan gol atabilirdi he. Gol atabilirdi.
Hayır adamın da...
Çok basit pozisyon.
O da alkışlıyor.
Tabii. Kostic araya girme çabasındaydı.
Fener
Başaramadı. Sol kanada.
Hadi lan Emre.
Emre.
Hadi.
Emre.
Emre baktı içeriye.
Ya.
Gönderemedi ilk anda arkadaşını ama tekrar Emre'nin önünde.
Ölmüş.
Çevirdi içeriye.
Hadi.
Aha.
Ya abi ya.
Tam bir beyinsiz ya. Kendine çalım attı.
Patates çuvalı ya.
<laughs>
Ponce dengesini kaybetti.
<laughs> Kendine çalım attı, düştü lan.
Kendi çalım attı ya. Ya çok beceriksizler.
Patates çuvalı ya.
Orada bir tık daha becerili bir oyuncuları olsa atacaklar, biliyor musun?
Çok
Immobile olsa atar ha.
Dzeko'nun pozisyonu var. Başka da pozisyon yok.
Başka da yok yani. Fenerbahçe'nin pozisyonu öyle bir pozisyonu yok. Bir daha gelemediler. Yani 20 dakikadır.
Bir çıkışı geliyor Oosterwolde'de. Cezalara indi. Kanat oynadı.
Aha.
Gol pozisyonu ve
Ve gol.
Gol be.
gol! Top ağlara gidiyor.
Bu kadar basit.
Bu kadar basit bir hata ve saçma bir gol olamaz yani.
Tadic ilk golü buldu. Dusan Tadic. Büyük hatası
Vallahi.
Pozisyon yokken pozisyon oldu.
Taçtan gol yediler ya. <laughs>
<laughs>
Vallahi.
Yapacak bir şey yok oğlum. Yani futbol hatalar oyunu. Bak yaptın o hatayı.
Yarası sıkça çarpan top ve devamında Tadic.
Adam orada tilki gibi bekliyor. Bütün dengesi bozuldu şimdi Samsun'un.
20.
Tabii canım, Samsun gol atmak istiyordu da böyle topla atamazsın kardeşim.
Evet.
Kafayla dokunuş Muhammed
Taçtan gol yediler ya.
Çok saçma.
Maki'den önce.
İki tane adam birbiriyle bakış çarpıştı zaten.
Dikko yükseldi. Enşam. Enşam'dan sola doğru.
Hiçbir şey olmaz.
Barcola yerden içeriye.
Aha.
Gol pozisyonu vuruş. Son anda
Oo!
Oo.
Livakovic. Son anda uzandı
Olabilirdi biliyor musun?
Biraz daha sert vursa
Livakovic.
Evet. İyi kurtardı kaleci de.
Carlo Ponce.
köşeye gitti.
Köşeye doğru.
Hiçbir şey olmaz dedin ama
Dakika 30.
Dominik Livakovic adeta uzadı.
bak bir boşlukta
Ve gole izin vermedi.
Çok yavaş değil mi bu vuruş? Ama ha bayağı.
Beraberliğe yaklaştırıyor
seke seke gitmiş.
Oo.
Aman güne değmiş zaten.
Samsunspor'un ekranda.
Vallahi
Vallahi iyi kurtarmış he.
uzamış.
Spor takımında. Szymański aradan gönderdi içeriye gol pozisyonu.
Aha.
İkinci gol şansı
Penaltı, penaltı bu
Penaltı.
göndererek penaltı.
ya.
Penaltı.
Penaltı kararı
Penaltıyı verdi ama offside.
Offside.
ekranda.
Offside.
Onun öncesinde offside. Oyuncularına
Of.
Aha.
baskıyı kırdı. Fenerbahçe ikinci gol şansı yakaladı.
Atarsa arkaya tehlike.
Ceza alanına doğru.
Gol.
Gol.
Gol şansı, şut.
Ya öyle bu şut olmaz ya.
Aa!
Karşı karşıya.
Bomboş kaçırdı Mert ya.
Bomboş, bomboş. Maçın en kritik anı.
Aynı vallahi bizim Doğukan gibi kaçırdı.
Okan'a geçemedi. İkinci gol şansı.
Bomboş. Direkt kalecinin üstüne vurdu.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? İdmanda böyle pozisyon gelmez. Topu tutacaksın, vuracaksın, asacaksın artık o saatten sonra.
Gelmez abi.
Kaleci şey al at dedi yani. Al at.
Allah dedi. Kimdi o? Tadiç miydi o pası veren?
Aynen.
Zeki.
Tadiç değil şey öbürü Kostić.
Kostić.
Kostić iyi oynuyor orada ha.
Muhabir Maçı açtı top.
İyi oynuyor evet.
Yok ya, hiçbir şey olmaz bu Samsun'dan, ben sana söyleyeyim ya.
45-63.
Hiç.
Oğlan.
Pozisyon bile bulamıyor. Fener de bulamıyor, o da bulamıyor.
İlk yarı nasıl bitti ya baksana.
Vallahi şuraya bak, koca 45 dakika.
Serdar yakın top.
Fenerbahçe gol attı, çekildi.
Okan.
Bunlar da ne yaptığı belli değil. <laughs> Ceza sahasına oraya kadar gelebiliyorlar.
Oh,
Emre.
Oh.
bitirdi.
Ve ilk yarı bitti.
İlk yarı bitti sevgili seyirciler. Samsun yeni 19 Mayıs stadında Trendyol
Diyecek bir şey yok.
Yani çok kötü bir oyun iki takımdan da.
Süper Lig'in 9. haftasında Samsunspor Fenerbahçe Avyon ve konuk ekip devreyi 1-0 önde tamamlıyor.
Fenerbahçe bir hata, rakip bir hata yaptı, golü buldu. Başka da hiçbir pozisyon yok.
24. dakikada Dušan Tadic imzalı gol Fenerbahçe'yi öne geçirdi.
Yani söylenecek de çok da bir şey yok yani.
Evet, maç birazdan başlayacak.
5 kez Muhabir Maçe'nin de ilk 45 dakikada topu en az buluşan oyuncu olduğu
Ben ikinci yarıda iki takımdan da daha böyle ataklı, baskılı bir maç bekliyorum.
Yani baskılı bir oyun bekliyorum.
8 kez bu şansı elde edebildiğini de ifade edelim.
Yani goller bekliyorum. İnşallah güzel maç olur.
İkinci yarı başlamak üzere.
İlk yarıdaki performansı beklemiyorum Fenerbahçe'den.
45.
Çünkü her iki takım da pas hatası, top kaybı yaptı.
dakikada Muya sakatlandı. Şinder oyuna girdi. Samsun'da ikinci yarı başlıyor.
İkinci yarı başladı.
Hadi bakalım.
Her iki takıma da başarılar diliyoruz.
Alana girdi içeriye.
Atarsa tehlike.
Yerden gol pozisyonu.
Gol be!
Ve gol be!
Gol!
Zaten Fenerbahçe gösteriyordu ilk yarıda.
Attı.
Gol attı.
Kötü bir performansı vardı. Samsun attı.
Samsun attı. Evet. Samsun attı. İkinci yarının hemen başı.
Sevinme sırası Samsunspor'da.
Samsun attı beklediğimiz gibi. Fenerbahçe buradan.
Puan alamaz mı diyorsun?
Evet.
Şu maçın başında da bu çocuk kimse çok etkili değil miydi ya? Bütün topları baksana.
Tabii tabii, çok koşu yapıyordu.
Çok iyi bir bindirme. Fenerbahçe sol kanat, sağ kanat göçmüş. Bak.
Samsunspor Süper Lig'de açılış
Hem de kapattı.
Zaten bu boşlukları veriyordu Fener.
Gaziantep Futbol Kulübü önünde deplasmanda.
Kötü oldu Fener için.
Kötü.
Aha.
Maximin'e. Saint-Maximin sokuldu birinci rakibi.
Aha.
İkincisi sıyrıldı. Saint-Maximin. Saint-Maximin.
Ve gol.
Saint-Maximin attı.
Çok güzel gol attı.
Fenerbahçe az önce oyuna giren oyuncusuyla
Orada iki kişi lak lak geçti, gol attı ya.
Evet, taklasını da attı.
Maximin de 2-1'i buldu.
Ben söylemiştim baba, ama adam girer golünü atar dedim.
Ama oğlum tamam da nasıl bir defans şeyi bu, anlamadım ki ben bu pozisyonu.
İki kişi tak tak devirdi adam
Fenerbahçe 2-1'i buldu.
O PlayStation gibi attı vallahi adam, tak tak, bir sağ bir sol.
orada ya.
İki rakibinden sıyrıldı.
Bak.
Açıyı buldu.
Güzel gol attı ha.
Güzel gol attı.
Okan'ı mağlup etti.
Yani Fenerbahçe kurmuş 200 milyon euroluk takım.
Anadolu takımları çok kötü.
Galatasaray kurmuş 200-250 milyon euroluk takım.
Hazırlık pasları devam ediyor.
İşte Beşiktaş kuruyor
Açık arıyor Samsunspor Fenerbahçe savunması
150.
150-200'lük.
arasında.
Anadolu takımları 10 milyon, 5 milyon, 20 milyon ya bu böyle olmaz ki.
Jose.
Ondan sonra Fener, Beşiktaş, Galatasaray çıkıyor, elini kolunu sallaya sallaya maçları alıyor.
Bennacer şimdi.
Ondan sonra diyoruz ki Türkiye Ligi'nde işte Avrupa'da biz niye başarısız? İşte Avrupa'da neden başarısız olduğu belli.
Onlara baktı. Samet'e. Samet ileri göndermek istedi.
Samet.
Pas hatası. Şimdi Samet uzaktan şut.
Samet çok basit bir pas hatası. Aa!
Aa, %100'lük bir pozisyon kaçtı.
Direkt dibinden dışarıya.
Dakika 83.
Büyük şans.
Ah.
İlkan.
Var ya.
Ya Samet nereye vuruyorsun?
<laughs>
Samet'in uzaklaştıramadığı top Samsunspor
Taç tarafına atsana topu ya.
Var ya Samet canlı bomba.
beraberlik şansı getirdi.
Vallahi öyle.
Biz dedik ya canlı bomba giriyor sahaya.
Onun dışında Beşiktaş. Gönül ve Soner Aydoğdu ikilisi oyuna girdi. Bu
Aha.
Aha.
arada ceza alanı içi gol pozisyonu bu.
Gol be! Aa!
Aa!
Mükemmel kontrol etti. Son vuruş Madi.
Ya şunu at da kendine gel ya.
En-Nesyri.
Ne şanssızlık bu ya.
Musa En-Nesyri.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Müthiş kontrol ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
İyi yere de vurdu.
Uzun mesafeye pasa iyi kontrolü gerçekten olağanüstüydü.
Çok iyi kontrol. Vurması gereken en iyi yere vurdu. Yani bu şanssızlık gerçekten mükemmel vurdu.
Uzak köşeyi düşündü. Az farkla top dışarıda.
Ya şu gol olsa var ya. Ayın golü ya.
85. dakikada 3. gol şansıydı Sarı lacivertliler için.
Korkmaya başladım. Bu kadar gol kaçırmak iyi değil ya.
Serbest vuruş kararı.
Ya bak. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Mert Müldür.
Beşiktaş Antep maçı da böyle gereksiz bir yaslanma.
Evet.
Yapan isim.
90+5'te gol yiyor. Sen ben yer yemezliğinden şeyinden değil.
Yaptı Dimante.
Bu takımların bu şeyini anlamıyorum hani. Gerçekten anlamıyorum.
Değil mi?
Yani ve ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Topu tut, oyna, pasla.
Fenerbahçe'nin etkili ayakları da var.
Var yani paslaşabilecek evet.
İrfan, Szymański, ilerisi hani paslaşabileceği, alver yapabileceği.
Tadic.
Bizde hiç o yok.
Ya bizde yok ama yani Fenerbahçe şu an gereksiz bir çekilme.
Bizde yoktu. Ya Fenerbahçe şurada 3 dakika ayağında topu tutsa maç bitecek.
Son
Bak ciddi söylüyorum bak.
ha, tabii canım. Son 3 dakikada tehlikeli ataklar yiyor.
Serbest vuruş kullanılmak üzere. Fenerbahçe savunma Kontrol.
Son pas.
İki savunma oyuncusu ileride kaldı.
Çünkü Fenerbahçe ne biçim kapatıyor bak.
Orta geliyor ceza alanına. Lara indirdi.
Hiçbir şey yok.
Tehlike sürüyor. Gol pozisyonu.
Aha.
Vuruş.
Gol! Ne dedik? Daha şimdi
Bu kadar basit
Şimdi
söyledik.
ya.
Şimdi söyledik.
konuştuk. Şimdi konuştuk.
2-2'yi buldu Samsunspor.
Böyle bir şey olmaz ya.
Dedik ki bu kadar yaslanırsa ha, faul mal yok abi, buna faul mal çalamazsın ya.
Faul yok ya.
Hayır hayır.
Fenerbahçeli oyuncular.
Ya, faul mal yok da.
Hakemin yanında Soner Aydoğan.
Ben sadece şunu söylüyorum. Bu kadar yaslanırsan gol yersin. Daha bir dakika önce konuştuk.
Dakika 88.
Tabii canım.
Aha.
Bu arada Çağlar dengesini kaybetti.
Aha.
Ceza alanı içi. Samet kapatamadı ilk anda. Vuruş dışarıya.
Oo.
Oo!
Çok sert bir vuruş üstten dışarıya.
90+2'de kim bu?
Yine Soner.
Soner mi?
Soner. Lan var ya Fener ne yapıyor?
Çağlar'ın dengesini kaybettiği an Mandi Mandi.
Bak. Ah be var ya.
Tek vuruş Soner.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Çok da iyi vurmuş
Üstten dışarıya.
İyi vurmuş.
ha. Son dakikalar çok heyecanlı. İki takım da
Vallahi son dakikalar.
Amrabat. Amrabat kullandı.
inanılmaz. Biz de nefesimiz kursağımızda maçı izliyoruz.
Saint-Maximin. Saint-Maximin yine
Aha.
Ve maç bitti.
Samsun'da maç bitiyor. 90 dakika skoru 2-2 sevgili seyirciler.
Evet, Samsun'da
Samsun'da beraberlik, Fenerbahçe'nin puan kaybı ve son 10 dakikanın çok heyecanlı geçtiği bir maçtı.
Samsunspor 2, Fenerbahçe 2. İki teknik direktör Mourinho,
Baba senin eklemek istediğin bir şey var mı?
valla haftanın beklenen maçıydı.
Galatasaray ikilisi birbirini tutmadı
Beklenen ilk yarısı beklenen tempoda yani çok kötü geçti.
Evet.
İkinci yarı iki takımdan karşılıklı goller.
ve son bölümde Soner'in golüyle
Son dakikada Samsunspor'un attığı golle maç berabere bitti.
bir puan alıyor Samsunspor.
Haftanın en beklenen dediğim gibi maçı.
Fenerbahçe şampiyonluk yarışında ağır bir yara Samsun'da.
Nasıl söyleyeyim?
Diyecek bir şey bulamıyoruz yani.
Evet, bir şey de bulamıyoruz yani.
Biz de çok heyecanlandık maç sonunda.
Evet, heyecanlandık son dakikalarda.
İlk beraberliği sevgili seyirciler.
Tabii ki rakibimiz Fenerbahçe ama şöyle bir şey var.
Süper Lig'de ilk beraberliği bu. Samsunspor'un
Kaç oldu? Fenerbahçe 17'de mi kaldı?
Fenerbahçe 17 oldu.
18 mi?
90 artı 10'da
18 mi?
18, 17 mi?
Adanan deplasmanında
Bilmiyorum.
17 mi?
17.
Galatasaray 25.
takımının 5. golünü atmıştı oyuna girdikten sonra Soner Aydoğdu.
Oh.
Ve 9.
7-8 puan fark. Yani önümüzdeki hafta bütün Fenerbahçelilerin Beşiktaş'ı <laughs> destekleyeceğini düşünüyorum.
haftada da gol sevinci yaşadı. Fenerbahçe
Çünkü Galatasaray o maçı alırsa ben sana söyleyeyim, ligin ilk yarısında herkese bir 10-15 puan takar.
Samsunspor'un
Evet.
Yani çok da söylenecek de bir şey yok.
başında çok iyi işler yapıyor Galatasaray.
Gerçekten güzel maç oldu ikinci. Son dakikaları böyle heyecanlı geçti.
Güzel maç.
Fenerbahçe teknik yönetimini, oyuncularını sarılarak, tokalaşarak uğurluyor.
Önümüzdeki hafta maçları göreceğiz. Son dakika Soner şu anda Soner'i gösteriyor.
Soner Aydoğdu takım arkadaşları onu kutluyor.
Soner'in attığı golle maç berabere bitti. Fenerbahçelilere geçmiş olsun diyoruz.
Evet.
Olurken Fenerbahçe'nin puanı da 17 oldu değerli seyirciler.
Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki maçta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.